Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda yapmış olduğumuz Select Canvas panelindeki butonlara işlemlerini atayacağız. Şimdi ilk önce burada Select Canvas'a geliyorum ve açıyorum. Ardından assetlere geliyorum. Buradaki prefab'lere Select Canvas'ımı sürüklüyorum. Ardından assetler, scriptler, machines ve buraya yeni bir C Sharp script oluşturup ismine Machine Canvas diyorum. Yani ben burada makinemin canvas'ındaki ayarları yapacağım. İlk olarak buraya bir metot tanımlıyorum. Public void delete machine isminde. Bu fonksiyon çalıştığı zaman destroy game object olacak. Makinemi sileceğim. Benim buradaki yeşil renkli ise update'ti. Buraya da bir update yazacağım. O yüzden public void update machine diye. Mor renkli olan ise buy power'da. O yüzden buraya da public void buy power isminde bir metot tanımlıyorum. En sağdaki siyah renginde olan ise public void rotate diyorum bunun ismine de. Ardından update machine kodum çalışıldığında ne yapılmasını istediğimi anlatacağım. Benim buradaki gold machine'imde değerlerim vardı. Raw material isminde ve buradaki raw material'ın detaylarına baktığımda cost ve spawn timer olarak iki adet değişkenim olduğunu görebilirsiniz. Buradaki cost ve spawn timer miktarımın azalmasını istiyorum. O yüzden buraya da bir public void upgrade machine isminde bir kod yazıyorum. Burada raw material'a erişiyorum. Ardından set cost diyorum. Cost'un yeni değerini atamak için ve burada raw material nokta get cost diyerek eski değerini çekiyorum. Yüzde kaç azalmasını istiyorum mesela, ben yüzde on azalsın istiyorum. O yüzden buraya çarpı nokta dokuz f diyorum. Şu anda maliyeti yüzde on düşürdük. Aynısını spawn timer için de yapacağım. Raw material nokta spawn timer çarpı eşittir nokta dokuz f diyorum. Ve bu sayede spawn timer'ım da yüzde on olarak azaldı. Ardından buradaki machine canvas'a geliyorum. Private raw material machine machine diyorum. Ardından awake'de burayı çekiyorum. Update'de ise buradaki makinemin update işlemini yaptırtıyorum. Evet, burada upgrade, burada update olmuş. O yüzden şuraya da gelip upgrade yazıyorum. Buy power'da da benim machine power'da bir power değerim var ve sürekli azalıyordu. Bunu da ben burada buy power dediğimde kendi maksimum değerine dönecek. O yüzden buraya bir private float max value isminde bir değişken tanımlıyorum. Bu aşağıdaki serialize field'ı siliyorum. Ardından bir fonksiyon yazıyorum. Public void buy power isminde. Buy power aldığım zaman ne olacak? Benim şu anda power'ım, yani şuradaki power'ı da yeniden isimlendiriyorum current power isminde. Benim şu anki current power'ım eşit olacak max value'me. Aynı zamanda awake'e geliyorum. Burada buy power'ı çağırıyorum. İlk aşamada da bu eşitlemeyi yapmak istediğim için. Ardından machine canvas'a geçtim. Burada bir machine power'ı referans alacağım. Buraya da power buy power yazıyorum. Ardından buradaki rotate'e geldiğimde ise ben nesnemin doksan derece dönmesini istiyorum. Onun için burada bir index tutacağım. Private int index diyorum ve ilk değerini sıfıra eşitliyorum. Ardından transform nokta rotate diyeceğim. Şimdi ben hangi yönde dönmesini istediğimi görmek için Unity'ye geldim. Burada Gold Mesh'ine E tıkladım ve gördüğünüz gibi Y ekseninde dönüyor. Transform'dan bakabilirsiniz. O yüzden X'ine sıfır diyorum. Y'sine doksan çarpı index diyorum. Z'sine ise sıfır diyorum. Ve bu işlemlerden önce de index artı artı işlemini yapacağım. Ardından Unity'ye geliyorum. Ardından burada Gold Mesh'ime geliyorum. Mesh'in Canvas'ı içerisine sürüklüyorum. Select Canvas'ta Delete Background'a geldim. Add Component'ten bir adet buton ekledim. Sonra buraya on click diyorum. Gold Mesh'ini sürüklüyorum. Ardından buradaki Mesh'in Canvas'tan Blade Mesh'ini seçiyorum. Update'e geldim. Aynı işlemleri yapıyorum. Button'ı seçtim. Gold Mesh'ini sürüklüyorum. Ondan sonra Mesh'in Canvas'tan Upgrade Mesh'ini seçiyorum. Buy Power'a geldim. Buy Power özelliğini seçiyorum. Son olarak Rotate'e de geliyorum. Buraya da bir adet button ekleyip buradaki Rotate özelliğini seçiyorum. Ve projeyi başlatmadan debug modunu açıyorum. Burada dikkat etmenizi istediğim veriler şunlardır. Birincisi cost ve spawn timer. İkincisi ise buradaki current power. Şimdi geldim. İlk önce yeşile basıyorum ve yeşile her bastığımda benim cost ve spawn timer'ımın yüzde on azaldığını görebilirsiniz. Ardından mor tuşa bastığım zaman ise benim current power'ım on oluyor ve tekrardan spawnlama işlemleri yapılıyor. Şimdi mavi butona bastığımda rotate işlemi yapılıyor ama gördüğünüz gibi U I'da rotate işlemiyle beraber dönüyor. Bu yüzden mesela şu anda ona dokunamıyorum. Bunun çözümünü şu an size challenge olarak veriyorum. Siz yapmayı bir deneyin. Ardından buradaki siyahı da göstermek istiyorum. Siyah butona tıkladığımda ise benim nesnem sahneden kayboluyor. Şimdi bu daha yeni söylemiş olduğum şeyin çözümüne geçeceğim. Buradaki Gold Mesh'ine sağ tık tıklıyorum. Create Empty Parent diyorum ve buraya da Machine Base isminde bir base oluşturuyorum. Ardından buradaki Select Canvas'ı şu şekilde yukarı taşıyorum. Gördüğünüz gibi artık Gold Machine ile Select Canvas'ı birbirinden ayırdık. Projeyi başlattım. Artık mavi tuşa bastığımda otomatikman dönüyor. Biz döndüğünü tam anlayamıyoruz. Onun için de şuradaki modele geldim. Sağ tık üç D Objects'ten bir adet küp oluşturuyorum. Şu kübü şöyle uzattım. Burası nesnelerin spawnlanacağı nokta. Şöyle spawn point'i de ucuna koydum. Artık döndüğünde rahat bir şekilde anlayabiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda dönme işlemlerimiz, upgrade işlemlerimiz yapılıyor. Ama dönme işleminde bir hata var. Mesela ilk bastığımda bir kez dönüyor, ikinci bastığımda iki kez, üçüncü bastığımda üç kez dönüyor. Yani şu şekilde oluyor. Benim ilk başta yerim burada. İlk dönüşte buraya dönüyor, ikinci dönüşte şuraya dönüyor, üçüncü dönüşte buraya dönüyor. Onun sebebi de şuradaki bizim indeks tutmamız. Buradaki indeksi siliyorum. Direktman doksan yazıyorum ve buradaki problem de çözülecektir. Projemi başlattım ve şu anda dönme işlemleri de istediğimiz gibi yapılıyor. Benim bu videoluk anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Aklınıza herhangi bir şey takıldıysa bana aşağıda sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.